Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mod nasıl yüklenir, yani Melon Playground'da mod nasıl yüklenir. İlk önce Melmod diye böyle bir oyun uygulaması yapıyorsunuz. Aslında şu üstteki değil, alta gidip şöyle bir şey yapacaksınız. Ve o oyuna girdiğinizde şöyle bir şey yüklemenizi tercih edecek. Ona girip istediğiniz modu yükleyebilirsiniz yani. Yani şöyle. Şöyle bir şey. YouTube'dan, yani Play Store'dan giriyorsunuz. Sonra da Melmod yazıyorsunuz. Şöyle Melmod yazıyorsunuz. Alta gidiyorsunuz. Şöyle bir yerlerde çıkar. Yok ki. Arkadaşlar, şu anda ben bulamıyorum. Belki video otomatik olarak bitebilir. Ben bir şeyler yaparken sonradan böyle bitiyor. Onun için durdurayım bir. Arkadaşlar, Melon Playground deyince altta şöyle bir şey çıkıyor. Sonra bunu yükleyip istediğiniz modu seçebilirsiniz. Aslında yeni bir şey geldi. Mehmet Kavun. Arkadaşlar, bir de melon demek kavun demek. Watermelon. Ve şöyle girip istediğiniz modu yükleyebilirsiniz. Ve kalitesi telefonu benim telefon kalitesi olduğu için hayvan gibi oyun yüklemişim. Onu size söyleyeyim. Bazenleri kafayı yiyorum. O yüzden sonra buradan telefonun kalitesi hani çok da ağırlaştıracak bir şey de yüklemeyin, hani şunun gibi. Şunu yüklemeyin. Ha. Yani kaliteli ise istediğinizi yükleyin. Görüşürüz ve bay bay.